Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te pool mining nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Binance hesabınıza giriş yapın ve sırasıyla finans, madencilik havuzu bölümüne gidin. Sırasıyla bulut madencilik, emirlerim öğesini tıklayın. Katılım sağladıktan sonra bulut madenciliği emriniz bir sonraki haftanın perşembe günü 07.00'dan Türkiye saatinden önce Binance Pool'a bağlanacaktır. Bu şekilde Binance Pool'da mining yapabilirsiniz. Mining yapmak istiyorsanız ve buraya bağlantı gerçekleştirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Binance platformu üzerinden kolaylıkla bunun gerçekleştirmesini sağlayabilirsiniz. Bulut madenciliğini bu şekilde başlatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.